Evet arkadaşlar. Şimdi motor ehliyeti için nasıl, neler yapmak gerekir? Motor ehliyetini alırken sınavda ne yapıyorsunuz? Onları göstereceğim. Sınava girdiğiniz zaman ilk önce burada başlıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce böyle bir parkurda parkurda başladığınız zaman ilk başta burada duruyorsunuz ve sol sinyali veriyorsunuz arkadaşlar. Sol sinyali verdikten sonra yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Yola çıktığınız zaman sinyali söndürüyorsunuz ve buralardan geçiyorsunuz arkadaşlar. Yani sol sinyali söndürdükten sonra ve buralardan dönüyorsunuz. Sol sinyali söndürdüğünüz, başka hiçbir yerde sinyal vermiyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir yerde. Sadece trafiğe çıktığınız zaman veriyorsunuz. Buranın parkuru böyle arkadaşlar yani. Parkurda döndükten sonra buraları da dönmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve sarı çizgiden geçmeniz gerekiyor. İsterseniz yavaş geçebilirsiniz, isterseniz hızlı da geçebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ve orayı geçtikten sonra burada sakin bir duruş yapıyorsunuz. Siyah, böyle beyaz bir çizgi olacak. Tam burada sakin bir duruş. Ve onu yaptıktan sonra da tekrar dönüyorsunuz. Ve engelden kaçma. Engelden kaçtıktan sonra bir duba daha geliyor arkadaşlar. O dubadan sonra da ve ani duruş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu böyledir. Ve böyle yapıyorsunuz arkadaşlar yani.